Evet. Bu gördüğünüz bitki de üçüncüsü papatya.
Papatya ne işe yarıyor peki? Onu getirdiğinize göre kesin onun da bir şeyi vardır yani.
Evet evet. Aa, papatyanın dört yüz çeşit papatya var.
Evet.
Buna Latince matrix denir. Matrix. Matris ana rahmi demek.
Evet.
A, Almancası Mutterkraut. Yani ana otu. Neden rahim otu diyor, bazıları rahim otu diyor, bazıları ana otu diyor? Çünkü eskiden bu kadınlardaki adet öncesi ağrı ve sancılara, kramplara karşı kullanılmış. Premenstruel sendrom dediğimiz adet öncesi ağrı, sancı, sızı, gerilim, stres, üzüntü, yani hormon anormallikleri nedeniyle yaşanan psikolojik rahatsızlıklara karşı kullanıldığı için ana otu denmiş, rahim otu denmiş.
Evet.
yüz çeşit papatya var. Vatandaş gördüğü her bitkiyi papatya zannediyor. Bana şimdi papatya gönderiyorlar. Hoca bende papatya var. Tamam bir numune gönder, bir bakayım diyorum. Gönderdiği papatya dediği şey e, eşek papatyası, at papatyası denen böyle büyük büyük çiçekli veya bazıları e, ne diyorlar ona, bu süs bitkisi, e, koyun gözü veyahut da çeşit çeşit bitkiler gönderiyorlar. Diyorum ki bu papatya değil. Ne papatya? Dünyanın en kaliteli papatyası İzmir'de yetişir. Bunun ismi Chamaemelum rutik. Ya çok da Latincesi çok <laughs> şey. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. E, Latincesi neymiş bunun? Bak ben de telaffuz edemez oldum.
Evet, bitkilerin en e, şey yanı bu herhalde.
Chamaemelum recutita. Chamaemelum recutita. <laughs> Bunun özelliği şu. Şu çiçeğin sarı göbeğini ortadan ayırdığınızda o ayrılmıyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ana rahmine benzeyen bir göbek var. Şu çiçeğini, şu püskülleri kopardığınızda ortada bir göbek var. Bu ana rahmine benzer. O nedenle rahim otu denir, ana otu denir. Bunu kokladığınızda, ezdiğinizde kamazulen denen etken bir eterik yağ var. Kendine has. Bu kamazulen sadece bu özel koku bunda olur. Başka diğer papatyalarda olmaz. Onlar papatya değil zaten. Sadece bu papatya.
O zaman ayırt, ayırt edici özelliğimiz de bu olsa gerek. Diğer papatyalarla arasındaki farkı anlayabilmek için.
Evet. Göbeği, göbeği, göbeği var bunun.
Evet.
Diğerlerinde böyle bir şey yok. Göbeğin ortası böyle şey, ortası ana rahmine benzer. Ortası açtığınız zaman şöyle boştur. Kamazuleni sentetik olarak birçok firma üretti.
Yani bunun içindeki eterik yağı ürettiler. Sentetik olarak üretilen kamazolen bunun birleşimindeki doğal kamazolene yani fiziksel ve kimyasal olarak benzese de aynı değil. O bünyeye uymadığı için zarar veriyor. Kullananlar alerjik rahatsızları tetikliyor. Sentetik olarak parfümlere katılıyor. Alerjik rahatsızları tetikliyor. Sentetik olarak üretilen, kimyasal olarak üretilen, doğal olarak üretilen bir yan tesiri yok. Bu nedenle hakiki papatya kullanılacaksa doğal papatya yağı kullanılması gerekir. Sentetiğine yaklaşmamak gerekir. Çünkü birçok hastalığı tetikler. Papatya, papaverin kadar, yani haşhaştan elde edilen kramp çözücü ilaç kadar krampları çözücüdür. Bayanlardaki adet rahatsızlarında olsun, karın ağrılarında olsun, kramplı rahatsızlarda olsun kramp çözücü özelliği var. Bununla da ilgili birçok klinik araştırması var. Ha, Profesör Doktor Körsing bunun birleşimindeki eterik yağın bakterilerin üretmiş olduğu toksik maddeyi nötrleştirici özelliği olduğunu tespit etmiştir. Nötrleştiriyor toksik maddeyi.
Evet.
Böyle de özelliği var.
Evet hocam, bu akşam bize ayrılan sürenin sonuna geldik ne yazık ki. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, bu akşam programımızın sonuna geldik. Çarşamba akşamı yine aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.